Değerli dostlar, YouTube kanalımızda üye sayımız, abone olan sayımız 1000'i geçti. Hepinize teşekkür ediyorum. 40 yıldır Yörük Obalarımız programı yapıyoruz. Kitaplar yazıyoruz, sergiler açıyoruz. Ata kültürüne hizmet etmeye çalışıyoruz. Dernek başkanlığımız, Yörük Türkmen Federasyon Başkanlığımız var. Yük katı malı sarılır diye insanlar yükü bizim gibilere yüklüyorlar. Biz de o yükü taşımaya çalışıyoruz. Yük deyince eşek 5 kile, katır 8 kile, deve bir mut 20 kile götürür. Mutu götüren kileyi de götürür. Yani 21 kileyi de götürür. 500'e yakın Yörük Obalarımız programından küçük küçük videolar yükledik. Bütün amacımız sizi bilgilendirmek. Doğayı, kültürü, tarihi, yörükleri bildirmek, duyurmak. Zaten 40 yıldır oba oba köy köy geziyoruz. Ülkemizdeki bir duruma da dikkat çekmek isterim. Nimet külfet paylaşımında bir adaletsizlik var. Biz programlarımızda bir partiyi öven, bir partiyi kötüleyen değiliz. Doğruyu söyleyeniz. İşine gelir, gelmez. Doğru bu. Ülke nimetinde bir adaletsizlik var. Kimisi şeker kaşığına yiyor. Kimisi tatlı kaşığına yiyor. Kimisi yağ kaşığına yiyor. Kimisi iki taraftan yiyip batırı daha büyük kaşığıyla. Kimisi kepçeyle, kimisi daha büyük kepçeyle yiyor. Şimdi şurada şununla şunu kıyaslarsak her insanda eşit mide var. Ama biri bununla yiyor, biri bununla yiyor. Kıyamet de bundan kopuyor zaten. Bir de tengerek meselemiz var. Bu yörüklerin ip eğirdiği tengerek. Yani geçiyi kırkarlar, kıldarakta dararlar, tengerekte eğirler, halaşta bükerler, karaçulda ıstarda dokurlar, karaçul derler. Çulun yapılışı böyle. Bu tengerek adı nereden gelir? 2500 yıl önceki gök tanrının adı Tengri. Türkler hep tek tanrı inanmıştır. Tengri inanmıştır. O zaman Tengri Tanrı cennete götüreceği insanları, iyi insanları saçından tutup çekermiş. Bir de Tengri demek döndüren demek. Tengri, döndüren, dünyayı döndüren. 2500 yıl önceki bizim inancımız. Tengri'den tengerek, tengerek. Bu da dönüyor. Dönerek ip eğiriyor. Yörüklerin hala tengere, tengriyi tengerekte yaşatıyorlar değerli izleyiciler.
Tabi İslamiyet geleli 1400 yıl oldu. Daha önceki inançlar günah, sevap, işte haktır, değildir tartışmaya gerek yok. Kur'an'da 124 bin peygamber gelip geçmiş. En son peygamberimiz var. Daha önce de peygamber gelip geçmiş. Dolayısıyla daha geçmiş dinler bugün için geçersiz ama o gün için geçerliydi. Onu da belirtmek isterim. Biz dağ taş, köy köy, oba oba dolaşmaya devam edeceğiz. Yörük Obalarımız programında YouTube kanalımız açılmıştır. Yörük Obalarımız Ramazan Kıvrak sayfası. Bu sayfayı paylaşın, paylaştırın, izleyin, izlettirin, yazıları okuyun, okutun. Yani bilgimizi, sevgimizi, dostluğumuzu sizlerle paylaşalım değerli izleyiciler. Bizim en büyük davamız da denizdeki balığı, havadaki kuşu, dağda geçiyi, koyunu, ormanı, ovadaki zepseyi, meyve yaşatmaktır. Yaşatarak yaşayacağız. Yıllardır doğayla darıldık, kavga ettik. Şimdi barışma zamanı. Barışacağız. Yaşatarak yaşayacağız. Güneş batarken ay doğsun, ay batarken güneş doğsun. Üzerinizden aydınlık ve hürriyet sevdası eksik olmasın. Tekrar ediyorum. YouTube kanalımızın abone sayısı 1000'i geçti. Hepsine teşekkür ediyorum. Bundan sonra abone olanlara da baştan teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.